Kur'an-ı Kerim, hayırlı Kur'an-ı Kerim kuzum.
Okuyacağım işte.
Allah yardım eder. Bismillahirrahmanirrahim.
Milli Eğitim Bakanlığı'nca ücretsiz olarak verilmiştir.
He, hepsi, hepsi Allah'ım. Yani şükür elhamdülillah. Elhamdülillah okuduk, çok şükür Allah'ım. Ya çocuklar bant getirdiler. Servet Tepe oğlum. Şimdi Midya'dan şey ettim harfleri. Ela, lale, li, lale.
Zamanında
Çocukluk hayalim, babam beni gelin etti on dört yaşında. Çocukluk hayalim. Beni salmadı, herkes şalvarla gittiler, beni göndermedi.
sen dedin mi o zaman baba beni de gönder.
E, ben de gönderdi, benim akranlarım önce okuma bilir, ben bilmem. Mesela yeni öğrendim.
Sen de pes etmemişsin, başlamışsın. Allah'ın
He kuzum başladım, çocuklarımı da okuttum. Mesela oğlanlarım polis, öğretmen, hani herkes okudu çocuklarım. Torunlarım bütün doktor, gelinim doktor, Allah'a şükürler olsun, hepsi okudular. Devletimizin sayesinde. Ben yetmiş üç yaşındayım. Şeye, örgü kursuna geldim. Oraya da halk eğitim müdürü geldi. Annem bir ala isteğiniz var mı dedi. Ben de biraz öğrendiydim ama yani dedim hocam unuttum yani. Bize bir öğretmen gönder de okuma yazma öğrenelim. Benim okuma yazma ödevimde en dini kitaplar Kur'an-ı Kerim'in açıklaması. Onu öğreneceğim. İki, iki, iki. Çok merak ediyorum açıklamasını kuzum. Mesela ne diyor Yüce Rabbim, hani orada her şeyi açıklıyor ama öğrensek ne güzel. Ke, kekik, ek, inek, kek, ik, al.
İ, İnek. Çok güzel.
Ali, Ali, iki, na,
İ.
al.
Devam et şurada.
Nane, al.
Televizyonu da çıkarsa.
Ama benim alan almış. Eve gidiyorum kızım.